Merhaba arkadaşlar, ben Eternal Pedals'tan Emre. Bugün overdrive pedal nedir, nasıl ortaya çıkmış, neden ihtiyaç duyuyoruz gibi soruların cevaplarını yanıtlayacağım. Nasıl ortaya çıktığını anlatmadan önce isterseniz overdrive pedal nedir önce bir ona bakalım. Overdrive kelime anlamıyla aşırı sürmek ya da aşırı yüklemek anlamlarına geliyor. İşin sinyal işleme tarafından bakarsak overdrive bir amfi devresine giren sinyalin o devrenin kaldırabileceği sınırın üzerine çıkmasıdır. Yani bu durumda ses dalgası doğal formunu kaybeder ve clipping dediğimiz, yani kırpma dediğimiz sinyalin tepelerinin kesilmesi gerçekleşir. Kırpma arttıkça sinyal daha da bozulur. Overdrive pedalları bu kırpma aşamasında sinyali distortion ve fuzz kadar bozmazlar. Temel hedef aslında lambalı bir amfinin bozulma oranını amfinin sesini sonuna kadar açmadan düşük volümde alabilmek. Yani bir nevi taklit edebilmek aslında. Burada amfi bozulması şöyle anlatabilirim. Örneğin amfilerin üzerinde 15 watt, 40 watt, 100 watt gibi ifadeler görürsünüz. Bunlar aslında o amfilerin verebileceği maksimum gücü ifade etmez. O amfinin temiz bir şekilde verebileceği maksimum gücü ifade eder. Siz volümü açmaya devam ettikçe lambalar doyum noktasına ulaşır ve ses o noktadan sonra kırılmaya başlar. İşte o bayıldığımız lambalı kırılması bu. Muazzam. Hemen size örnekler vereyim. Mesela EL84'lü bir Blues Junior'ın üzerinde 15 Watt RMS yazar. Ama siz master volümü fullerseniz 18 Watt, hatta 20 Watt'a kadar güç alabilirsiniz. Tabii ki artık ortada clean bir sinyal kalmaz. Clipping'e uğramış, satüre olmuş bir ton çıkar ki nefistir. İşte bu satüre olmuş güzel tonu düşük ses seviyelerinde alabilmek için overdrive pedalları kullanıyoruz. Yani sesi önceden bozuyoruz, clip ediyoruz ve amfiye o şekilde gönderiyoruz. Meraklısı için birkaç örnek daha vereyim ki meraklısı değilseniz zaten burada işinizde. Mesela Vox AC15. Çok severim. Hatta bence AC30'dan daha iyi bir amfidir. AC15'in üzerinde 15 Watt RMS yazar. Ama yanlış hatırlamıyorsam her şeyi fulllediğinizde 22 Watt'a kadar güç alabiliyorsunuz. Başka bir örnek mesela Marshall JCM 800 100 Watt full lambalı bir amfi ama onda da açarsanız 120 Watt'a kadar güç alabiliyorsunuz. Peki lambalı değil de solid state amfilerde bu sınırı aşarsak ne olur? Bir kere kesinlikle lambalı amfi gibi bir organik güzel satürasyon olmuyor. Böyle daha kuru, sert bir bozulma oluyor. Solid state olup da bu kırılmasını beğendiğim tek amfi fakirin <laughs> mesası dediğimiz Peavey amfiler. O eski 90'lardan kalma Peavey amfiler elime çok geçti. Çok severim. Uygun fiyata bulursanız kaçırmayın. Şimdiki soru şu. Overdrive pedalları nasıl ortaya çıktı? 1950'li yıllarda gitaristlerin kullandığı amfiler çoğunlukla 10 wattlık amfilerdi. Orkestra içerisindeki diğer enstrümanlara yaklaşabilmek için gitaristler sesi sonuna kadar açıyordu. Böylece ses aslında clipping oluyordu ve daha kirli bir sound elde edilmiş oluyordu. Zamanla bu bozulan overdrive'lı gitar sound'u gitaristler için beğenilen, tercih edilen bir sound haline geldi. Yani bu kirli gitar sound'uyla birlikte aslında gitar yeniden keşfedilmiş oldu. Bu sound'u alabilmek için amfiyi sonuna kadar açmak, el sarımı yüksek çıkışlı manyetik kullanmak ve hatta gitar speakerlarını falçatayla yırtmak bile denendi.
Yıllar içinde gitaristler için 10 wattlık amfiler yerine 18-50 wattlık amfiler piyasaya çıktı. O gün için belki sadece ihtiyaca yönelik basit bir ürün geliştirmesi gibi dursa da bugün dönüp bakınca bu gelişmeler gitarı, gitar müziğini şu anki haline getiren önemli gelişmelerdi. Pekala, biz overdrive'a dönecek olursak aslında önceleri Electro-Harmonix'in LPB1 gibi boost devreleri ve faz devreleri vardı. Bizim konumuz olan modern overdrive pedallarının ilk örnekleri 1970'li yıllarda yapıldı. MXR Distortion Plus, Boss OD1, DOD Preamp, Ibanez Tube Screamer gibi pedallar 70'lerde piyasaya çıkmış önemli pedallardı. Overdrive pedalları yapı olarak lambalı bir amfinin kırılmasını simüle etmek için yapılmış pedallar. Burada simüle derken yani dijital bir simülasyondan bahsetmiyorum tabii ki. Analog bir şekilde taklit etmekten bahsediyorum. Elbette zamanla soft clipping'ten başlayarak böyle hard clipping'e, hatta sinyalin neredeyse tamamen bozulduğu durumlara kadar gelen geniş yelpazeli drive pedalları da çıktı. Yani overdrive'dan fuzz'a kadar geniş yelpazeli tek pedallardan bahsediyorum. Ama tabii ki bunlar kağıt üstünde güzel gözükse de aslında gerçek böyle değil. Burada önemli olan çalan kişinin duymak istediği sound, sahip olduğu diğer ekipmanlar, çalım alışkanlıkları. Yani mükemmel her şeyi içinde barındıran bir pedal yok ya da mükemmel bir setup yok. Bolca pedal alın, deneyin, çalın, arkadaşlarınızdan alın, takas yapın. Tubesound gibi kaliteli pedalları deneyin. Bu videoyu bir seri haline getirmek istiyorum. Distortion, fuzz, delay, octave gibi tüm pedal türlerinden genel içerikler yapıp bir kütüphane oluşturmak istiyorum. Bu fikir hoşunuza gittiyse lütfen beğenin, abone olun ve ilgili arkadaşlarınızla paylaşın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın. İyi reklam yaptık.